Kıymetli dostlar, herkese selamlar. 2025 Genel Kültür ve Güncel Bilgiler sunumuyla, videosuyla sizlerleyiz. Biz Bismillah başlıyoruz. Kitap yazar eşleşmeleri genellikle sınavlarda soruluyor. Aman ha dikkat. Dante'nin kitaplarından İlahi Komedya ve Araf önemli eserlerdir kıymetli dostlar. Augustin, Gurur ve Önyargı, Aşk ve Mantık yine önemli eserlerden de. Alexander Dumas'ın Üç Silahşörler, Monte Cristo Kontu önemli eserlerdir. Goethe'nin Genç Werther'ın Acıları, Renk Öğretisi yine önemli eserlerden bir tanesi de kıymetli dostlar. Pardon. Şunu şöyle yapalım. Evet. Devam edelim. Edebiyat yazar eser eşleşmesi. Halit Ziya Uşaklıgil'in Aşk-ı Memnu hepimiz severek izledik. Ve Mai ve Siyah önemli eserlerdendir. İhsan Oktay Anar'ın Puslu Kıtalar Atlası herkesin okuması gereken bir eser. Suskunlar, Kitabül Hiyel yine önemli eserlerdendir. Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun Yaban, Kiralık Konak, Sodom ve Gomorra, Bir Sürgün önemli eserlerdendir. Adalet Ağaoğlu geçmiş yıllarda KPSS'de çıkmıştı. Yine çıkar mı bilmiyoruz. Bir Düğün Gecesi, Ölmeye Yatmak ve Fikrimin İnce Gülü <coughs> önemli eserlerdendir. Yine Sabahattin Ali'nin eserleri önemlidir kıymetli dostlar. UNESCO mirası geçici listeye hemen şöyle bir bakalım. Kipriya Antik Kenti Burdur'dadır. Yivli Minare Camii Antalya'dadır. Görsellerden görmüşsünüzdür minareyi. Sivrihisar Ulu Camii Eskişehir'dedir tabii ki de. Bodrum Kalesi Muğla. Silvan Malabadi Köprüsü Diyarbakır'da. Hacı Bayram Camisi muhakkak hepiniz, yani çoğunuz gitmişsinizdir. Ankara'dadır. Assos Arkeolojik Alanı Çanakkale'dedir. Ayvalık Endüstriyel Peyzajı Balıkesir'de. İvriz Kültürel Peyzajı ise Konya'dadır. Harput Tarihi Kenti Elazığ'da. Justinianos Köprüsü Sakarya'dadır. Buraya gitmedim. Pirene Arkeolojik Alanı Aydın'da. Sarıkaya Roma Hamamı Yozgat'ta. Beypazarı Tarihi Kenti yine Ankara'da. Karatepe Aslantaş Arkeolojik Alanı Osmaniye. Koramaz Vadisi Kayseri. Zerzevan Kalesi ve Mitreon Diyarbakır'da. Güllük Dağı Termessos Milli Parkı Antalya'dadır. Kekova Antalya.
Harşena Dağı ve Pontus Kralkaya Mezarı Amasya'da, Kemaliye Tarihi Kenti ise Erzincan'dadır kıymetli dostlar. Devam ediyoruz. Güncel olaylar Şubat 2024. 2024 ve 2025 yılları önemli arkadaşlar. 2023'ten çok soru gelmez. Bu iki yıla dikkat edelim. Şubat 2024'te Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Başkanı görevine Fatih Karahan getirilmiştir. Şubat 2024'te yazar Alev Alatlı vefat etmiştir. Şubat 2024'te Türkiye'nin nüfusu 85 milyonu geçmiştir. Şubat 2024'te Eskil Tuz Gölü'nde de yetişen Schrankerella parvula bitkisiyle uzayda ilk deneyler gerçekleşmiştir. Şubat 2024'te Dragon uzay aracı Florida açıklarında okyanus inişi yapmıştır. Şubat 2024'te Avrupa Şampiyonası'nın en değerli oyuncu olarak seçilen sporcu Melissa Vargas'tır. Şubat 2024'te Yeni Zelanda'da Cook Boğazı'nı geçen ilk Türk Bengisu Avcı'dır. Şubat 2024'te 11. kez Avrupa Şampiyonluğu kazanan güreşçimiz Taha Akgül'dür. Şubat 2024'te Milli Muharip uçağımız Kaan ilk uçuşunu gerçekleştirmiştir. Şubat 2024'te Erzincan'ın İliç ilçesindeki bir madende toprak kayması maalesef ki meydana gelmiştir. Şubat 2024'te Azerbaycan Cumhurbaşkanı seçiminde mevcut Cumhurbaşkanı İlham Aliyev 5. kez Cumhurbaşkanı seçilmiştir. Güncel olaylarda 2025'te ise ülke çapında bir günlük genel ekonomik boykot yapılmıştır. Cumhuriyet Halk Partisi 21. Olağanüstü Kurultayına tek aday olarak giren Özgür Özel yeniden genel başkan seçilmiştir. Ziraat Bankkart erkek voleybol takımı 2024-2025 CEV Kupası şampiyonu olmuştur. 2024-2025 Sultanlar Ligi şampiyonu Vakıfbank Spor Kulübü olmuştur. İstanbul'da 6.2 şiddetinde deprem meydana gelmiş. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik operasyonda ikinci dalga kapsamında eski Genel Müdürü ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısının da aralarında bulunduğu 47 kişi gözaltına alınmıştır. 60. Cumhurbaşkanlığı Türkiye Bisiklet Turu yapılmış. 2024-2025 Efeler Ligi şampiyonu Ziraat Bankkart olmuştur kıymetli arkadaşlar. Curt somut bilimsel ve keşif gelişmeleri devam etmiş. Expo 2025 Osaka açılmıştır. Papa Francis 21 Nisan'da vefat etmiş. Ardından büyük cenaze töreni düzenlenmiştir. Genel kültür bilgilerine şöyle bir bakalım. Türkiye'nin ilk yerli zeka testinin adı ASİS'tir arkadaşlar. Bu çıkması muhtemel bir sorudur. Antalya'da yetişen ve Çin greyfurtu olarak da bilinen meyvenin adı pomelo'dur.
Akdamar Adası hangi ilimiz sınırları içerisinde yer almaktadır? Tabii ki de Van'da. Türkiye'nin sivil havacılık alanında kullanılacak ilk milli gözlem radarı nerede kurulmuştur? Gaziantep Havalimanı'nda kurulmuştur. Uzay Sanatları Yarışması'nda Mars'taki Olympus Dağı'nı resmederek dünya birincisi olan kişi kimdir? Beray Kahraman'dır kıymetli dostlar. Katar'da İranlı sanatçı İmad Salih tarafından çizilen, evet, resim birinci mi oldu? Ne oldu? Çizilen burada sona eriyor arkadaşlar. Bu çıkmaz zaten, bundan çok dikkat etmeyin arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. İyi çalışmalar.